MyCryptoRadio Haber.
ABD Hazine Bakanlığı Mart ayında imzalanan ve kripto kararnamesi doğrultusunda hazırlanan çerçevenin bugün Joe Biden'a sunulduğunu bildirdi. Oluşturulan çerçevenin altı temel hedefi ise ABD ve dünyadaki tüketici, yatırımcı ve işletmelerin korunması, finansal istikrarın korunması ve sistematik riskin azaltılması, kriptonun yasadışı finansmanda kullanılma olasılığının azaltılması, finansal hizmetlere erişimin teşvik edilmesi, teknoloji gelişiminin desteklenmesi ve küresel finansal sistemde ABD liderliğinin güçlendirilmesi olarak belirlendi. ABD hükümetinin bu başlıkların birçoğunda uluslararası forum ve ikili işbirliklerinde aktif rol aldığı, ABD Başkanı'nın politika hedefleri doğrultusunda bu çabaların güçlendirileceği ve genişletileceği kaydedildi. Metaverse konusunda yaptığı yatırımlarla bilinen oyun geliştiricisi şirket Animoca Brands'in yöneticisi Gen Kanai, şu anda yaşanan düşüşleri önemli bir alım fırsatı olarak gördüğünü belirtti ve biz başarılı yatırımlarımızı hep kripto kışlarında yaptık dedi. Katıldığı bir kripto para panelinde verdiği röportajda düşüşlerin fırsat olarak kullanılması gerektiğini belirten Kanai, Sandbox, Dapper Labs, OpenSea ve Sky Mavis gibi önemli yatırımlarının hepsini bir önceki ayı sezonunda yaptık. Özellikle girişim sermayesi şirketleri için bu dönemler fırsattır dedi. Haziran ayındaki FED tutanaklarının açıklanmasının ardından yükseliş hareketine giren kripto paralarla ilgili olarak dijital varlık yönetim şirketi CoinShares'in araştırma yöneticisi James Butterfill kısa vade tahminlerde bulundu. Düşüş döneminin henüz bitmemiş olabileceğini söyleyen Butterfill, uzun bir boğa dönemi sürdü ve fazlalıkların atılması gerekiyordu. Bu düşüşlerin bittiğini düşünmüyoruz. Madencilik sektöründeki bazı sorunlar ve Fed'in agresif adımlara devam etmesi düşüşlerin sürmesine neden olabilir dedi. El Salvador'un dünyaca tanınan devlet başkanı Nayib Bukele, ABD medyasının ağır toplarından New York Times'ın yaptığı ülke iflasa yakın, Bitcoin işe yaramadı haberine tepki gösterdi. Bukele, New York Times ne zamandan beri El Salvador'un ekonomik durumuyla bu kadar ilgileniyor ve gazetesinde bu kadar yer veriyor? Bitcoin önlenemez ve Bitcoin'den çok korktukları açık. Bu arada bizim iflasa gittiğimizi söylüyorlar. Borçlarımızı zamanında ödediğimiz zaman bir özür yazısı yazacaklar mı dedi. Mayıs ayında Twitter'ı satın alma sürecini askıya aldığını belirten Elon Musk'ın bot spam hesaplar konusunda Twitter'dan gelen verilerden ikna olmadığı ve alım hamlesinden her an vazgeçebileceği belirtildi. Haberde taraflar arasındaki görüşmelerin son dönemde ciddi şekilde azaldığı, bunun sebebinin ise Twitter'ın kurumsal müşterilerine sattığı veriler hakkında Musk'ın ekibinin şüphelerinin bulunması gösterildi. Washington Post'ta konuşan 3 kaynaktan bir başkası ise Musk tarafının spam hesap sayısındaki şüphelerin giderilememesi sebebiyle sert bir adım atabileceğini belirtti. Bu değişikliğin ne olacağı yönünde net bir fikri olmadığını aktaran kaynak yine de bu adımın her an gelebileceğini söyledi.
Geçtiğimiz hafta CEO ve CFO'sunun istifa ettiği Compass Mining şirketi şimdi de çalışan sayısından %15'lik oranda azaltmaya gideceğini duyurdu. Compass Mining'de verilen bilgiye göre %15'lik işten çıkarımın yanında üst düzey yönetici maaşlarında da %50'lik bir kesinti yapılacağı belirtildi. Açıklamada, şirketimiz çok hızlı bir büyüme kaydetmesine rağmen müşterilerimize vermek istediğimiz hizmetler aynı hızda büyümemiştir. Şirketimiz açıldığında beklemediğimiz şekilde büyük ilgi gördük. Yaşanan aksaklıkları gidermek için çözümü çalışan sayımızı arttırmakta gördük ancak bugün istediğimiz seviyenin yanına bile yaklaşmış değiliz dendi. Son dönemde zor günler geçiren kredi platformu Celsius eski bir çalışanın dolandırıcılık suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Şirketin eski bir yöneticisi geçtiğimiz ay müşterilerinin varlıklarını donduran Celsius'un token fiyatını manipüle etmek için müşteri fonlarını kullandığını ve riskten korunma konusunda başarısız olarak yüz milyonlarca dolar kaybettiğini söyledi. Bununla birlikte şirketin eski yöneticisi Jason Stone tarafından kurulan KFI Inc. Celsius'u New York Eyalet Mahkemesi'ne şikayet etti. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 17 lira 32 kuruştan alıcı bulurken euro ise 17 lira 63 kuruş seviyelerinde. Gram altın 973 lira, çeyrek altın 1564 lira, yarım altın 3129 lira ve tam altınsa 6259 lira. Gümüşün gramı 10 lira 77 kuruş, Brent petrol 106 dolar 44 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.